Nasıl bütün elektronik cihazlar bir yazılım mühendisi tarafından tasarlanıp, kodlanıp bu şekilde aslında bizim kullanımımıza, yani bu evrende, bu manyetik evrende bu kodlarla çalışabiliyorsa bizim de bilinçaltımızda, biz de Yaradan'ın kodlarıyız esasında, bilinçaltımızda belli kodlar var. Bu kodlar da bizim inançlarımız, düşüncelerimiz ve kararlarımız. Yani biz aslında gerçekte neye inanıyorsak, neyi alıp kabul ettiysek o frekansı yayıyoruz ve aynı frekanstaki konular, durumlar, olaylar ve kişilerle eşleşiyoruz. Yani fizik kanunlarına göre bu böyle olmak zorunda. Başka bir alternatif yok. Ama diyeceksiniz ki ben işte mutlu olmayı seçmek istiyorum ve günümüzde birçok bununla ilgili teknikler var, enerji çalışmaları var, olumlamalar var. İşte yirmi bir gün bu çalışmayı yap gibi tavsiyeler var, manifesting çalışmaları var. Yine biz finalde manifesting yapacağız ama yapmadan önce bilinçaltımızdaki belli kodlarla ilgili birkaç değişiklik yapacağız. Ondan sonra yapacağız. Çünkü hak ettiğimize inanıyor muyuz? Biz araba istiyoruz diyelim, çok lüks bir araba veya muhteşem bir aşk istiyoruz. O kişi karşımıza manifesting çalışması yaptığımızda çıkıyor ama ilişki devam etmiyor. Neden? Çünkü sen o ilişkiyi yaşamayı hak ettiğine inanıyor musun? Kralla birlikte olmak istiyorsan kraliçe olman gerekiyor diye bir söylem var ya. Sen kendini kraliçe olarak görüyor musun? Hayatında bir kral istiyorsun gibi. O kişiyle karşılaştığında aslında o ilişki yürüyemiyor. Çünkü aynı bakış açıları ve frekanslara sahip olmadığınız için doğal olarak farklı gelecek planlarına sahip olduğunuz zaman yollarınız ayrılmış oluyor. Radyolar nasıl çalışıyor? Mesela hepimizin arabasında, evinde radyo var. Biz diyelim ki bir kanalın müziğini dinlemek istiyoruz. X bir kanal olsun. O kanalın frekansına getirdiğimizde o kanal bir frekans yayıyor antenler vesilesiyle ve uzay istasyonunda da onun alıcı vericileri var. Onlar da bir frekans yayıyor. Yani X kanalın müziğinin yaydığı frekansla uzay istasyonundaki X kanalının yaydığı frekans birbiriyle eşleşir. Yani aynı frekanslar birbirleriyle eşleşir. Bugün kolektif olarak baktığımızda da gündemdeki en büyük konulardan birine bir hayvanların uyutulma yasası, iki yıllardır bitmeyen işte şey İsrail, Filistin meselesi gibi ve dünya üzerine devam eden bir sürü savaşlar var. Bir de biz diyoruz ki mesela işte söylediğimiz her şey bir enerji, bir frekans yayıyor ya. Birçok insan da aslında gündemde bu konular olduğu için bunları da konuşuyor. Konuştuğu için ne yapıyor? Bir frekans yayıyor. Doğal olarak bu negatif söylemleri ve frekansları yaydığımız için bu konular da aslında kapanmıyor. Sürekli aynı frekanslar eşleşiyor. Biz o eşleşen frekansların aslında yaydığı, gösterdiği bir şeyi izliyoruz, senaryoyu izliyoruz hayatta.